Evet, bir oyun geliştirmek bana kalırsa oldukça zahmetli bir iş. Oynaması çok keyifli fakat bunun arka planında olan işler, yani herhangi bir oyun stüdyosuna baktığınızda çok ama çok zahmetli ve emek gerektiren işler olduğunu görüyorsunuz. Bazı firmalar yüzlerce, bazı firmalar ise bünyelerinde binlerce çalışan barındırıyorlar. Fakat tek kişinin geliştirdiği ve oyun dünyasında oldukça fazla tutan ve sevilen oyun oldukça fazla ve bu oyunların bir kısmı ciddi anlamda bin kişinin geliştirdiği oyunlardan bile daha iyi olabiliyorlar. Bugün de oyunları teker teker sıralayıp yorumlayacağız. Daha fazla boş yapmayayım, hemen videoya geçelim. Videoya tabii ki de Undertale gibi efsane bir oyun ile başlamak lazım. Undertale, Toby Fox isimli geliştirici tarafından yapıldı ve yayınlandığı günden bu yana ciddi anlamda bir fenomen haline geldi. Hikaye anlatımı, mizah ve duygusal derinliğiyle oyuncuları kendine hayran bıraktı. Özellikle oyuncuya verdiği seçim özgürlüğü ve alternatif sonları ile de bu iyi özelliklerini destekledi. Eğer oynamadıysanız ciddi anlamda önerim. Eğer bu video bir sıralama videosu olsaydı direkt en tepeye koyardım. Papers, Please'i ülkemize bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Hele ki çıktığı dönemde o kadar fazla oynanıyordu ki yani eski YouTuber tayfadan Papers, Please videosu serisi yapmayan yoktur abi. Lucas Pope tarafından geliştirilen oyun bildiğiniz gibi bir sınır memurunun günlük yaşamını konu alıyor. Oyuncuya ülkesine giren insanları kontrol etme görevi veriliyor. Kulağa basit gibi gelse de etik kararlar ve zor seçimlerle dolu bir oyun olduğunu söylemem şart. Eğer oynanılabilirliği uzun süren ve yani tekrar oynamak istediğiniz bir oyun arıyorsanız Papers, Please'i hemen alın oynayın. Efsaneler efsanesi Minecraft her ne kadar böyle büyük bir firma tarafından geliştirilmiş gibi düşünülse de oyun ilk çıktığı zaman da Notch tarafından geliştirilmişti. Ve gerisini biliyorsunuz zaten. Dünyada hangi insana sorarsanız sorun Minecraft'ın ne olduğunu biliyordur. Minecraft dünya çapında bir fenomene dönüştü. Basit blok grafiklerine rağmen sonsuz yaratıcılık imkanı sunması ve her yaştan oyuncuya hitap etmesi onu tarihin en popüler oyunlarından biri haline getirdi. Stardew Valley. Evet, hayatımda gördüğüm en iyi piksel art tasarıma sahip olan oyundur kendisi. Eğer kafam doluysa ve kafamı dağıtmak istiyorsam köyüme girip oyun içerisinde takılabildiğim kadar takılırım ve üç saatin sonunda ciddi anlamda rahatlamış bir şekilde oyundan çıkarım. Eric Barone yani lakabıyla Concerned Ape tarafından geliştirilen bu oyun modern tarım simülasyonlarının bir klasiği haline geldi diyebilirim. Stardew Valley basit bir çiftlik kurma oyunundan çok daha fazlasını oyunculara sunuyor. Topluluk inşa etmek, arkadaşlıklar kurmak ve keşfetmek üzerine derinlemesine bir deneyim yaşamak istiyorsanız bence geç bile kaldınız. Acil bir şekilde oynamanız lazım. Animal Well normalde bu listede olmayacaktı ama geçtiğimiz günlerde PlayStation Portal'ıma oynayacak bir indie oyun ararken PlayStation Plus kütüphanesinde Animal Well'e rastladım ve ciddi anlamda ilginç bir deneyim yaşadığımı söyleyebilirim. Animal Well minimalist bir tarzda yapılmış ama derinlemesine bir keşif ve bulmaca çözme deneyimi sunan bir oyun. İlk başta basit görülebilir ama oyuna girdikçe atmosferi ve tasarımıyla sizi içine çekiyor. Oyunun grafikleri oldukça minimalist ve retro bir tarza sahip. Ancak bu sadelik oyunun atmosferine büyük bir katkı sağlıyor. Her alan karanlık ve gizemli, keşfettikçe nelerle karşılaşacağınızı asla bilemiyorsunuz. Bu da sürekli bir merak duygusu yaratıyor ve oyuncuyu ilerlemeye teşvik ediyor. Billy Basson'un eseri olan bu oyunu bence deneyimlemelisiniz. Vampire Survivors fırtınası özellikle geçtiğimiz sene inanılmaz bir şekilde esmişti. Luca Galante tarafından geliştirilen bu oyun basit oynanışı ve bağımlılık yapan mekanikleriyle hızlıca popülerlik kazandı. Eski arcade oyunlarına benzerliğiyle nostalji sunarken modern dokunuşlarla oyuncuyu kendine çekiyor. Eğer sürekli oynamalık bir oyun arıyorsanız hemen alın, zaten ciddi anlamda ucuz. Manor Lords bu listedeki diğer oyunlar gibi özellikle çıktığı dönemde bayağı bir ses getirmişti. Strateji oyunlarına yeni bir soluk getiren, hem şehir kurma hem de gerçek zamanlı savaş unsurlarını birleştiren bir oyun olarak oldukça fazla dikkat çekmişti. Tek kişilik bir geliştirici olan Slavic Magic tarafından geliştirilen bu oyun, oyunculara orta çağda bir lord olarak kendi malikanenizi inşa etme ve yönetme fırsatı sunuyor. Game Pass'te mevcut, eğer uzun soluklu bir oyun arıyorsanız hemen indirin oynayın. Üstelik Türkçe dil desteğine de sahip. Ve son olarak Bright Memory Infinite. Oyun dünyasında ses getiren bir diğer oyun net şekilde bu. Özellikle ilk fragmanı çıktığında oynanışsal ve grafiksel açıdan oldukça büyük bir ses getirmişti ve işin ilginç tarafı bu oyun tek bir kişinin geliştiriyor olmasıydı. Ki bildiğiniz gibi tek başına oyun geliştiren geliştiriciler daha böyle piksel art tasarıma sahip çok daha düşük çaplı bir oyun geliştirmeye çalışıyorlar. Bu yüzden ben dahil birçok oyuncu fragmanı izleyince bayağı bir şaşırmıştı. Zhen Xian Cheng tarafından geliştirilen oyun görsel açıdan büyüleyici ve hızlı tempolu bir F P S deneyimi sunuyor. Tek bir kişinin bu kadar detaylı ve grafik olarak etkileyici bir oyun yapabilmesi gerçekten şaşırtıcı. Tek eksik yanı oyun bir buçuk saatte bitiyor lan. Bundan önce bunun demo versiyonu gibi bir şey çıkmıştı, o da otuz dakikada bitiyordu. Sayabileceğim oyunlar bu şekilde, illa daha fazla oyunlar var fakat videonun uzamasını istemiyorum. Yorumlar kısmında sizler de bu tarz indie oyunları diğer kullanıcılara önerebilirsiniz. Benden bu videoluk bu kadar. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.